Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlerle Roblox'tayız. Çatışacağız. Görüyor musun?
Tek maç değil.
Bak, harbi mi? Herkes tek mi?
Tek maç tek maç. Herkes tek. We for all.
Oha, herkes tek. Ananı sattım çocuğu. Ananı sattım çocuğu. Ney? Kanka aşağıdaki nasıl ölmez lan? Ben de o silahtan alacağım abi.
Baba.
Bir bakalım. Aa. Kanka bu silah ölmüyor. Öldürmüyor ki ya. Kanka ben bayağı döktürüyorum ha.
Neyi vurdun lan?
Ana nasıl ölmedi lan? Canım azdı. Neyse diğer silahların hepsini bir deneyelim de arkadaşlar. Burada yakın mesafe ya, bir shotgun deneyelim.
Bence sigara güzel gidiyor lan.
Kanka bir shotgun gider. Yakın mesafe ne diyorsun? Görüyor musun? Ananı satayım ya.
Aa ben seni vurdum.
Oğlum sen nasıl beni vurursun? ahbegame T V YouTube. Sen nasıl beni vuruyorsun ya? Kanka hadi.
We for all.
Ölsene lan! Ananı avradı be. Kanka güzel vuruyorum ha. Lan kaçma lan.
Ben kilisenin içindeyim.
Kanka sen... Aa bu sensin. Sen de ay oğlum ahbegame T V YouTube'a vurdu.
Beni vurdun, beni vur, beni on tarafta.
Seni vurdum, seni kadere seni kadere doydum. Ne? Vay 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 vay. Ananı satayım. Lan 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 lan. Canım çok az ya. Ah be. Game T V. <laughs> Dur bakayım, değişik silah alacağım ya. Bir sniper deneyelim. Çok mu ağır olur ya? Yok. Lan lan. Lan ağzına ya. Dürbün açılmadı ki.
Vay be. Fuck off. Fuck off.
Kanka bunun ikinci silahı ne? Tamam, tabanca güzel. El bombasına bak lan, ne biçim el bombası attı. Kanka buradan güzel bir shotgun. Ne? Oğlum vurmam gerekiyordu. Kanka nasıl vurmuyor ya? Dur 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 dur. Oğlum indireceğim indireceğim. Arkadaşlar bu da başlangıç.
Ne oluyor lan?
Oğlum nasıl ölmüyorsun lan?
Ağzım çok sağlam oynuyorum.
Kanka sniper'la üç kere sıktım, adam ölmedi.
Beni korkutuyor o adam.
Neyse sıkarı alalım arkadaşlar. Bu iş biraz sıkacak ama olsun. Hadi el bombası. Al sana bombayı. Bir tane daha. Patla. Kanka. Onu ben vurmadım mı? Oğlum sen nasıl ölmüyorsun lan? Adama iki tane sıktım geldi. Gitmedi bile mermisi ya.
Bana bakma.
Adam büyülü büyülü herhalde.
Gözlerinden sana.
Ananı sattım çocuğu. Tost olduk.
Aa ben seni.
Arkadan sıktın oğlum bana. Neredesin? Ne oldu? Gel. Gel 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 gel. Ana Aa! Ama yeter ha.
Koruma.
El bombasına patlamadı mı lan o?
Lan ne at geri zekalı seksen dördü ben vurmuşum altı kalmış.
El bombası attım oğlum, patlaması gerekiyordu ya. Hadi kaybol ya. Şerefsiz namussuz. Sen kimi indiriyorsun lan? Oyunu hızlı oynayan kazanır abi. Öldü mü? Öldü.
Semiramis beni vurdu.
Kanka bayağı yargı dağıtıyorum şu an. Kaç kill almışım ki?
Semiro. Semiro.
Kanka on killim var. Az ama ya. Ağzına ya hadi. Ne oldu kardeş? Silahın çok iyi olabilir ama beni indiremezsin. Oğlum o nasıl ölmüyor? Canı üçgen beni tabancayla vurmuş. Allah razı olsun kardeşim. Gerçekten Allah razı olsun. Birazdan sniper alacağım ben. Arda arda killer alınıyor. Şuraya bir çıkalım bakalım ya. Çıkılmıyor mu? Şuraya çıkacağım.
Buradan bakıyorum.
Ulan burada biri vardı. Ananı satayım ya. Ulan el bombası bana geldi. Tüh la.
Aa!
Ulan beni nasıl vurdun lan?
Söylesem.
Söyleseydin bari lan. Vurmasaydın oğlum.
Benim sniper çıkartacağım
Kanka bir sniper ananı satayım.
Değil mi?
Bitti mi? Bitti galiba. Sen kaç? Ne? yirmi iki mi?
Ben yirmi ikiye sekiz yaptım.
Lan yirmi iki kill ne oğlum? Ben on üç, on üç kill almışım. Yuh.
yirmi ikiye sekiz.
Neyse lan iyi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.